Yani bütün geçmişte emeği geçen, formasını terleten, maddi imkanlarla fayda sağlayan bütün herkes buradaydı. Yöneticisinden eski futbolcusuna, hocası, teknik direktörüne, hocasına, malzemecisine, masörüne herkes buradaydı. Yani çok güzel bir gece oldu. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Ya başından beri takip ediyorum tabii. Yani şöyle, ligi iyi başladı takımımız. İyi de devam ettiriyor. Şunu söyleyeyim, istikrarlı bir ivme ile gidiyor. Son maçlarda biraz bir form düşüklüğü var, yok değil. O da normal olacaktır. Ama en son oynanan maç beraberlik bize yarıyordu. Oradan bir puanı kopardık. Puan farkını koruyoruz. Yani şöyle şunu söyleyeyim. Biz 2007'de 2008'de biz iyi skorlar alarak şehri havaya soktuk. Şimdi de şimdiki futbolcu arkadaşlarımız iyi galibiyetler alarak şehri, camiayı havaya soktular. Ben sonunun iyi olacağını düşünüyorum. Bunu her zaman da canı gönülden söylüyorum. O sene bu sene inşallah alnımızın akıyla 3-4 galibiyet getireceğini düşünüyorum. İnşallah son 2 hafta kala, 3 hafta kala şampiyonluğumuzu ilan ederiz. Şampiyon olduğumuz sene hepsi çok değerli futbolcu arkadaşlarım. Hepimizin emeği çok bu sene. Bizi o dönemde kimse şampiyonluk beklemiyordu bizden. Ama bir önce dediğim gibi hani galibiyetler alarak şehri biz şampiyonluğa biz havaya soktuk, kenetlendirdik. İnşallah bu sene de şimdiki arkadaşlarımız yapacak. Ya Kocaelispor futbol şehri. Futbolla yatıp kalkan en az 300-400 bin tane Kocaeli Sporlu var. Belki daha fazla. Yani futbol şehri hafta sonu insanlar sosyal aktivite olarak Kocaelispor'u gidip desteklemek istiyor. O da Süper Lig'de olsun istiyor. İnşallah bu sene, o sene inşallah takımımız son 2 hafta kala, 3 hafta kala inşallah şampiyonluğunu ilan eder. Ya şöyle çok güzel bir duygu. Ben futbolculuk dönemimde en top dönemim Kocaelispor. Hem Galatasaray'a bir maçta 4 gol atan şu anda hala tek futbolcuyum. Bir de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'a bir sezonda gol atan oyuncu yok. Yine ben rekorlarda yine ben varım. Yani hem kendi adıma gurur duyuyorum hem Kocaelispor'a faydalı olduğum için gurur duyuyorum. Ya çok güzel günlerdi ama çok zaman çok çabuk geçmiş, geçiyor. Şimdi yaptıklarımızla yaptıklarımız önümüze çıkıyor. Çok güzel şeyler yaşamışız. Şimdi evlatlarımız, çocuklarım çok güzel şeyler YouTube'a açıp yani biriktirdiğimiz hatıraları izliyorlar. Ya güzel bir duygu. İyi ki Kocaelispor'da bu başarıları yakalamış. Ya hala bile abi İstanbul'a ne zaman geliyorsun, Kocaeli'de mi yaşıyorsun diyen insanlar var. Benim buralı olup burada yaşadığımı hala zannediyorlar. Ya ben de onlara durumu anlatıyorum. Kocaelisporluyum ama İstanbul'da yaşıyorum. <laughs> İnsanlar dışarıda tanıyıp sohbet etmeleri güzel bir şey. Hem beni soruyorlar hem Kocaelispor'u soruyorlar. Kocaelispor bu sene ne olacak diyorlar. Ben de onlara inşallah bu sene Kocaelispor Süper Lig'e çıkacak onu söylüyorum. Yani her yerde, bir tek İstanbul'da değil her yerde, her gittiğim yerde Kocaelispor'u ve beni soruyorlar. Ben de gereken açıklamaları iyi bir şekilde yapıyorum. İnşallah maçta olacağım, olmayı istiyorum. Valla şunu söyleyeyim, her maçın farklı bir hikayesi var. Bu maçın çok farklı bir hikayesi var. Çok konuşulacak çok bir şey yok. Çıkıp vura vur kazanmak lazım. Başka çaremiz yok. Tabii saçlar beyazladı. <laughs> Saçlar beyazladı.
Yani şunu söyleyeyim. Ya hepsi de çok değerli arkadaşlarım. Hepimizin çok emeği var. Ben bir de o sene gol kralı oldum. Evet. Onlar beni gol kralı yaptı. Yani çok değerli bir takım. Bugün buradaysak bu takım sayesinde buradayız. O gün aslında birkaç takım istiyordum ama ben Kocaelisporlu olmak istiyordum. Neden Kocaelisporlu olmak istiyordum? Geçmişi başarılarla dolu bir kulüp. Selim abiyle de öyle bir anımız var. Yani herkes başka takımlara gideceğimizi zannederken biz aslında Kocaelispor'a imza atmaya gidiyorduk.